Buyurun Meral Hanım, nasıl buldunuz çorbayı? Tavuk paça çorbasını.
Tavuk paça çorbası biraz ekşisi fazla geldi bana. Yani ekşisi biraz fazla. Ee, onun dışında kıvamı güzel. Yani fena değil. Bir de soğuk.
Hmm.
Soğuk geldi.
Aynı eleştiri Ayşegül Hanım da tekrarladı.
Evet.
Evet, sizi de dinleyeyim Nesrin Hanım.
Ee, ben çok beğendim. Hani soğuk değil de ılıktı.
Ilık.
Biraz daha sıcak olsa daha güzel olurdu.
Size ekşi geldi mi?
Yok.
Gelmedi. Size nasıl geldi Dilber Hanım?
Bana da yani eşki çok değil gelmedi de ama soğuk.
Biraz sarımsak zaten çorbada böyle sarımsaklı olur ama daha
Sadece o, evet.
Evet, evet, bravo.
sıcak güzel olurdu.
Sarımsak da olsaydı daha güzel olacaktı.
Sarımsak sirke hazırlamadı mı bunu Havva Hanım?
Var ona var. Sarımsak da var, sirke de var ama
Var mı? Ben de alamadım da pek tadını.
Çok az koymuş içine, o yüzden sarımsak kokusu gelmedi.
e, sarımsaklar şey ya, bir avuç koysan
Ne ya?
Daha bakacağım.
ona şey kokusunu vermiyor.
Vermiyor mu?
O bir beyaz bir sarımsak var.
Nerede diyorsun bu
Başkasına bulmadım.
Sarımsaklar artık
sarımsaklar be?
Sarımsağın etrafı etla, eflatun olursa çok güzeldir.
eskisi gibi. Hmm.
Ha.
Öbürü güzel değil.
E, Biraz daha sıcak olsa daha güzel olur yenirdi yani.
Koydu. Evet, sıcak olması gerekiyordu. Bir de şu yağını çok koymuş üstüne.
Evet.
Olduğu gibi çorbanın üstünü kaplamış. Ya da benimki mi çok geldi?
Öyle gelmiş. He, baksana.
Bana benimki bayağı fazla.
Yok benimkinde de var ama o kadar kusur şey yapmadım.
Seninkine öyle var ama <laughs> benimkine yok o kadar Zuhal Hanım.
Ha, benimkinde bayağı yağ var. Yani bu kadar yağlı olunca çorba bütün tadını madını karışıyor.
Var, görüyorum. Güzel olmuyor, evet.
Yani o yağ içindeki asıl almamız gereken lezzetleri engelliyor.
Evet. Tabii ki.
Yani direkt yağ tadı alıyorsun. Çünkü bütün çorbanın içine giriyor yani. Hani baksanıza benimkinde çok var bu.
Evet, evet.
Bak bakıyorum sizinkinde o kadar yok.
Yok benimkinde o kadar yok.
Yo bende de var.
Sizinkinde.
Bana torpil geçmiş Duygu.
Yo yo bende de var Zuhal Hanım, bende de var.
Var mı?
Var var. Ama
Çok yani yağdan ve ekşiden çorba, yani ne tavuk tadı alabildim, ne sirke, ne sarımsak.
Evet, ne de
Çok yoğun bir ekşilik var. Yoğurdundan mı artık fazla mı koydu?
Dünkü gelin e, lahmacun getiren kayınvalideye demiş. Ondan sonra Meral Hanım da gelmiş bunu masada anlatmış. Dedikoducu gibi yani. Burada dedikodu yapmaya gerek yok. Yemeklerin tadına puan versinler yeter.
Neyse, geliyor mu Duygu? Alsın çorbaları da. Ara yemek çok çünkü onda da gene kerevizler, domatesli bir şeyler, efendim e, volovan var, ıspanak volovan bilir
Duygu! Duygu! Duymaz.
Volovan.
misiniz? Volovan.
Yok hiç e, yemedim. Bugün yiyeceğim.
Çorbalar ha.
Duygu çorbaları verelim. Benimkine çok yağ koymuşsun sen, çok kaplamış yağ.
Biraz.
Böyle komple mi vereyim?
Tabii komple ver.
Sirke sarımsak koydun mu çorbaya?
Hava teyze,
Tabii.
Hı.
bugün ben senden ne beklerim biliyor musun?
Ne beklersin?
Karadeniz yemeği beklerdim.
ben de ben
Güzel bir kara şey kara lahana sarması beklerdim.
Ya şöyle
Lahana yemeği beklerdim Hava teyzeciğim.
ben de karalahana çorbası yapar diye ummuştum.
Hmm.
Evet.
Ama gelin Karadenizli değilmiş
Gel,
Gelin Karadenizli
ki.
ama on dört senelik gelinin,
değil.
on altı.
on altı senelik gelinin yani yemeklerini öğrenebilirdi.
on altı senelik gelini he, benle durmuyor ki, buraya duruyor. Karalahana yemiyor zaten.
Yemiyor mu?
Benim gelinim de yemiyordu karalahana. Adana'dan geldi, karalahana bilmiyordu.
Hmm.
Ama t- Adana'da karalahana yok ki, Trabzon'da
Evet, o, bu da öyle. Bunlar da öyle.
Yok işte bilmiyordu.
var bir tek.
Onlar sırf kebap et üzerine. Hiç Karadeniz bizim yemeklerimizi bilmiyordu.
Ha ha.
Sen nereliydin Ayşegül Hanım?
Ben Şebin Karahisarlıyım.
Ha, Şebin Karahisar'dın. Evet onlar ama öğrendi mi diyorsun?
Şimdi öğrendi ya, önceleri yemiyordu. Şimdi bayılıyor.
Ha, bir Karadeniz yemeği bekliyor muydunuz yani?
Ya bir muhlama olsaydı şimdi
Bekliyordum ben.
Muhlama.
herkese şöyle
Evet.
Ha.
Evet, ara sıcakta
küçücük de olsa
Bekliyordum.
Rizeliler.
ara sıcağın yanında şöyle peynirini uzata uzata yeseydik.
Oh vallahi.
O, <laughs> o
Değil mi? Güzel olmaz mıydı Havva?
Çok
Olma mı?
Havva
olurdu ama
güzel oldu.
abla.
o, o, o olmazdı yani buraya.
Olma mı? Ne de güzel olur.
O, he, olamazdı.
Olmaz mıydı? Niye olamazdı? Diye de bakayım bana.
Ne bileyim.
Niye olamazdı Hüseyin? Yaptılar, bizde çok yaptılar muhlama.
O zahmetlidir. O kolay bir şey değil o, o, o muhlama.
A- Yağ koyuyorsun iki dakika iki saniyeni alıyor. Ben yapıyorum.
O iki sene o, o muhlamaktan muhlamadan muhlamaya fark var. Çok çeşidi var onun.
Havva abla Karadeniz'de olduğu için aslında ben Karadeniz yemeği bekledim. Hiç olmazsa bir çeşit olabilirdi. Ee, ama e, bugün hiç Karadeniz yemeği tadamadık.
Karalahana sarması bekledim. Mıhlama bekledim ama alakası yoktu yemeklerden.
Yani bir tanesinin fazla yağlı olmuştu. O da Zuhal Hanım ama geldi. Yağlı değil aslında. Bunun paçanın üzerine yağlı e, pul biber konuyor. Hani o şekilde yeniyor paça çorbası.
Şimdi beş çeşit var ara yemeğinde değil mi? Ispanak bolovan var. Domatesli kereviz salatası var. Sivas hingelimiz zaten haftanın yemeği. Patlıcan kulesi yapacak.
Bakalım patlıcan kulesi nasıl olacak?
Onları biliyor musunuz? Patlıcan kulesini. Bolovan böyle börek gibi oluyor içi şeyden.
Sanki onu ben sizin
Ama benim aklıma gelen şey oldu.
Ispanaklı.
Herhalde dedim patlıcan kulesi ya.
Yüksek patlı, üst üste patlıcanlar.
Ehe, evet, patlıcan kebabını şöyle düzmedi de şöyle şöyle mi düzdü acaba?
sanki ben onu ana yemekte izlemiştim. Ana yemekte gelmişti o. Sizin programında izlemiştim.
Yok, ana yemekte patlıcan kulesi yapmadılar. E, yelpaze kebabı yaptılar. O da patlıcanlı oluyor. Belki ona karıştırıyorsunuz. Bu patlıcanlı çok yaptılar bizde kulesi ara yemek.
Biliyorum.
Kimisi kure değildi, müstakildi iki katlı. Ee, efendim, kimisi residence gibiydi otuz katlı. Kimisi daha biraz sanki iki katlı da üstüne kaçak kat çakılmış gibiydi. Öyle değişik kuleler gördük. Bakalım bugünkü nasıl gelecek?
Sunumlara önem veririm, evet. Özen gösteririm yemeklerime. Görüntüsü yemeğin e, tadı kadar görüntüsü de benim için önemli.
Nesrin Hanım, bugün çok sakinsiniz.
Evet evet.
Ben mi? E, Demek ki dün biraz yoruldum.
Ya dün Dilber Hanım,
O yüzden.
Yok.
dün Dilber Hanım buraya şey e, lahmacun getirdi.
Onun her günkü hali.
Yani hiç mi dolmadınız on, ona karşı?
Yo, o kendi bilir yani. Kendine göre hareket yaptı. O tarz onun tarzı, benim tarzım değil.
Yani o
O yüzden çok takılmıyorum.
Yani daha böyle sinirli olmanız gerekiyordu bence.
Yo, gün geçti. Ben artık sinirlenecek bir şey yok. Dün biraz sinirlendik, geçti bitti.
Bir şeyler isteyenler oldu ama masaya lahmacun gelmesi, ben gerçekten de hala şeyin şokundayım yani. Ben kapı çaldı, ekip söyledi falan zannettim kendilerine.
Ama şimdi akşam
Ben de eşi geldi sürpriz yapacak sandım.
Ya da çiçek işte, ya da eşleri bazen çiçek falan gönderiyor ya da akrabaları, arkadaşları.
Ben de öyle bir şey sandım.
Nesrin Hanım kendisi çok sessiz e, duruyor ama böyle içten içe planlar yaptığının farkındayım.
yüzünde sahte bir gülümseme, umurunda değilmiş gibi yapıyor ama aslında e, çok böyle sinirli, e, dolu küp gibi gelmişti.
Dün yemek e, yemek getirildiği konuşuluyor. E, Yani e, herhalde doymamışlar ki böyle bir şey yapmışlar. Doymamışlar yani. Lahmacun söylemişler. Zeytin kahvaltı gibi yani zeytin salatası hazırlanırsa kimse doymaz, kusura bakmasınlar da. Kimse doymaz o şekilde bir dünkü menüyle yani. Dünkü menüyle kimse doymaz. Annem de doymamıştı zaten. Eve geldiğinde çok acıkmıştı annem yani.
Evet, buyurun. Bu
Gerçekten de kule görmezsek kule diye bize şey yapacaklar.
O şimdi demin dedin ya bir muhlama isterim. Bak farklı farklı işleri çok var bu yemekler.
Kule deyince biraz daha büyük beklerdik yani.
Evet ama yani bundan mı karnımız doyacak bilmiyorum. Aha, şu kadar bir şey.
fine dining.
Triplex.
Bir domates, bir patlıcan şu kadar. Yanında yeşil biberi yok. Sivri biber de kızartıp koysaydı yanına.
Yoksa yine milföy mü geldi? <laughs>
Milföy, evet.
Milföy burada da geldi bana.
Evet, biraz modern gelinler milföy kullanabiliyor.
Yani dün de aynı şekilde, bugün de şu kadar bir patlıcan kulesi, bir tane domates, üç tane Sivas hengeli. Bundan mı doyacak bilmiyorum.
Ama kereviz salatasının içi için bayağı uğraştım.
Evet.
Patlıcan kulesinin içi için de bayağı uğraştım ve gerçekten lezzetli.
Ee, ben bunun içinde patlıcanla, patlıcan içinde kıyma
E, tadına bakarsanız
Ni- nesi,
bekliyordum ama
yok. Patlıcan içinde
pardon tatlım, nesiyle uğraştın?
yani bir şeyi yok bunun uğraşacak.
kerevizi soyuyorsunuz.
Şu mu?
E bir
Kerevizi
Uğraş.
kesin içini.
Hı, bir tadına bakarsanız eğer
İçinde varmış kereviz. Nerede kereviz? Bana ceviz geldi.
Dur.
ceviz, ceviz, kereviz bir de süzme yoğurtla karıştırdım.
Kereviz. Ha pardon, burada bir kereviz var.
Eh, benim menümle doymazlarsa yani bu haftaki menülerin hiçbiriyle doymazlar. Ben size söylüyorum. Ben on bir çeşit yemeği iki buçuk saate yetiştirdim. Artı masalarını kurdum. Kendimi giydirdim onlara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.